Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi öncelikle bütçe hayırlı olsun. Sunumunuz için teşekkürler. Burada çok kıymetli girişimler var. Bunların da artarak devam etmesini ümit ediyorum. Şimdi isterseniz bir durum tespitiyle bir başlayalım. Neredeyiz, bizim sanayimiz nerede diye baktığımızda tablo biraz daha karışık. Ağustos ayı itibariyle sanayide yıllık daralma %5,3. Deprem felaketinden beri gördüğümüz en büyük daralma. Yani sanayide bir deprem var desek pek yanlış bir şey söylemiş olmayız. İşin daha da büyük problemi orta ve yüksek teknolojideki daralma bunun iki katı. %11,5. Ciro endekslerinde de benzer bir tabloyu görüyoruz. Geçen seneye göre artış %26 civarında Türk lirası bazında ama enflasyon %52. Yani enflasyonun gerisinde bir artış var. Yani sanayimiz daralmış. Hadi işler iyi gitmedi, beklentiler iyi mi diye baksak orada da iyi bir tablo görmüyoruz. PMI yani satın alma yöneticileri endeksi üst üste geriliyor. 50'nin altı demek daralma demek. Ağustos ayında %48 birimdi, 44 birime doğru ilerledi. Yani aslında beklentiler de bir taraftan aşağı gidiyor. Üstelik 10 sektörün 10'unda da gerileme var. Hür teşebbüsümüz de buna tepki veriyor. Yılın ilk 9 ayında kurulan şirket sayımız geçen seneye göre %14 aşağıda, kapanan şirket sayımız %22 yukarıda. Yani hür teşebbüsümüz daralıyor gözümüzün önünde. Şimdi bu tabloyu eminim siz ve bürokratlarınız da görüyorsunuz. Fakat maalesef kabine arkadaşlarınız bunu görmüyor. Buraya gelen Hazine Maliye Bakanı da Merkez Bankası Başkanı da reel sektör krizinin farkında değil. Önce bir rica ile başlayayım. Sayın Şimşek'i ve Sayın Merkez Bankası Başkanı'nı lütfen organize sanayi bölgelerine, küçük sanayi sitelerine, esnaf çarşılarına birazcık davet edin. Bir reel hayatı bir görmelerinde yarar var. Eminim Sanayi Bakanlığı tarafı bunu görüyor. Fakat diğer tarafın bunu görmediği aşikar. Gelelim karşımızdaki bu bütçenin de vesilesiyle 4 tane büyük temel meselemiz var bizim sanayide. Bunları nasıl aşacağız hep beraber? Onları birazcık konuşalım. Şimdi birincisi ölçek, ikincisi nitelik, üçüncüsü verimlilik, dördüncüsü de risklerin yönetimi. Ölçekle başlayalım. Şimdi ISO 500 listemiz var malum. Bizim en büyük 500 sanayi şirketimiz. Bunların toplam cirosu Toyota kadar. İkinci 500 var. Müstakbel büyük şirketlerimiz. Bunların toplam cirosu McDonald's kadar. Yani bu ölçeklerle bizim dünyayla yarışmamız birazcık zor. İşin kötüsü orta ölçekte bizim şirketlerimizin büyümesi tıkanıyor. Bunu bir aşmamız lazım. Regülasyonları tekrar bir gözden geçirmekte yarar var. İkincisi nitelik, sık sık konuşuldu. Tekrarlayalım. İhracatımızın kilo başına değeri 1,5 dolar seviyesinde. Polonya 2 doları, Kore 3 doları geçti. Şimdi bunu değiştirmezsek biz hep aynı şeyi konuşuruz. Yıllardır aynı şeyi konuşuyoruz zaten. Ucuz Türk lirası, ucuz kredi, ucuz emek. Bu üçgenle bizim rekabet etme imkanımız yok. Bunu aşmamız lazım. Bunu da aşmanın yöntemi tabii ki Teknoloji Bakanlığımızın diğer kısmı. Fakat bizim imalat sanayindeki istihdamımızın yarısı düşük teknoloji sektöründe.
Yani bir anda yüksek teknolojiye geçeceğiz derken bu şirketler batsın falan deme lüksümüz de yok. İstihdamımızın yarısı orada. Şimdi bunları alıp yukarıya doğru taşımamız lazım. İşin kötü yanı 20 senedir bizim ihracatımızdaki yüksek teknolojinin payı aynı. %3, %4 mertebesinde. Bunu bir şekilde kıramıyoruz. Bunu kıracak yöntemlere bakmamız lazım. Halbuki Macaristan, Meksika %13 civarında, Vietnam %30'da. Bunu kırabilenler de var. Bunun için bir teknoloji altyapısına yatırım yapmak lazım. Orada da sizin bakanlığınız kadar gene kabine arkadaşlarınıza bir tavsiye. Ulaştırma Bakanlığı'nın ve Altyapı Bakanlığı'nın bu internet hızı faciasını bir aşması lazım. Türkiye internet hızında ilk 100'e giremezken tabii bunu aşması birazcık zor. Üçüncüsü verimlilik. Şimdi bizim ciddi bir verimlilik sorunumuz var. Bu kadar teknolojik gelişime rağmen bizim sanayi verimliliğimiz son 15 senede %20 artabilmiş. Amerika'da %28 artmış. Aramalında %16, enerjide %10. Yani bizim cari açığımızı da biliyorsunuz ateşleyen faktörler bunlar. Burada ciddi bir verimlilik artışına bakmamız lazım. İşin kötüsü 2017-2022 döneminde verimlilik artışı falan yok ortada. Yani biz böyle yerimize sayarak ilerleme ihtimalimiz yok. Çünkü rakipler alıp gidiyorlar. Bunun sebebi de gene orta ölçekli şirketlerimizin bunu kıramaması. KOBİ'sin sen KOBİ kal diyemeyiz. Bu şirketlerin büyümesi ve sektör şampiyonları haline gelmesi lazım. Tabii bu verimliliği çözemeyince biz refah meselesini de çözemiyoruz. Zaten biliyorsunuz verimlilik yoksa refah olmuyor. Ancak köle emeğiyle rekabet oluyor. Zaten emeğin aldığı paya baktığımızda dünyada katma değeri, milli gelirin yarısı emekten geliyor. Aşağı yukarı Türkiye'de 1/3'ü. Yani orada bir baskılama var. Gene bir rica, bu vergi dilimlerinin güncellenmesi meselesini siz de dile getirirseniz çok sevinirim. Ücretli kesimin üstündeki vergi yükü en azından birazcık azalsın. Orta direğin cebinde birazcık para kalsın. Yani hem işvereni üzmeyecek hem orta direğin cebindeki parayı arttıracak olan yöntem budur. Dördüncüsü riskler. Üç tane büyük risk var biliyorsunuz. Bir tanesi dijital dönüşüm, konuştuk. Çevre dönüşümü, sanayimizin üretiminin 3'te 2'si fosil yakıtlardan geliyor. Ve nihayet jeopolitik gerginlikler, bu korumacılığın geçilmesi lazım. Bütçeyle bitirelim. Süremin sonuna geldim. Bakanlığınızın ve tüm bağlı kuruluşların bütçesi faize harcanan paranın 10'da 1'i. Biz istiyoruz ki memleketimizin parası faize, faiz lobilerine, meşhur deyimle değil, KOBİ'lere gitsin. Hayırlı olsun diliyorum. Teşekkür ediyorum.